Şimdi gülen yüz ve ağlayan yüz. Halimiz bu aslında. Bu bir sinema, sinema modellemesi. Tiyatronun sembolü bunlar. Mesela hı hı. O neydi? Bir tanesinin ismi filozof. Özellikle e, e, bizi e, Lâlegül F M'den de dinledikleri için e, hani böyle direkt e, harf harf vereceğim.
Heraklios. Evet.
Herakleitos.
Evet.
Bu tamamen gülen.
Hı hı.
Bir de Demokritos. Bu da ağlayan. Bakın toplum ya ağlıyor ya gülüyor. Bunun ortası yok. Neden? Hemen diğer e, şeyle geçelim. Beşinci e, sembole geçelim. Şimdi ağlayan ve gülen kısmını beynimizde anlatmaya çalışalım. Beynimizin ön kısmı düşüncelerimizdir. Hayatla ilgili anlamlandırmalarımızdır. Beynimizin arka kısmı tam omuriliğe yaklaşan şu kısımsa bizim hislerimizdir, sevgilerimizdir, neşelerimizdir, duygularımızdır, korkularımızdır, endişelerimizdir. Dir de dir yani, anlatabiliyor muyum? Ama Müslüman da bir şey çıkıyor ortaya. Ön taraftaki anlamlandırmayla arka taraftaki hisleri böyle yoğurup ortaya nazarı hikmetle bakacağınız bir mekanizmaya dönüştürüyor. İslam'a mensup bir birey de bu.
Hı hı.
Ama İslam'la müşerref olmamış toplumların çoğunda ya toplum ağlıyor ya gülüyor. Bakın bunun ortası yok. Şimdi anlamlandırma ve hislerden doğan bir olguyu da bazal ganglia dediğimiz tam orta kısmındaki orada, tam orta kısımdaki yere alışkanlıklarımızı koyuyoruz.
O pembe pembe şeklinde görüntülenen.
İstem dışı. Neye benzetebiliriz bunu? Bir meleke dediğimiz şey bu.
Meleke dediğimiz şey mi artık? Yani kendiliğinden yapmaya başladığımız.
Aynen. Aynen öyle. Şimdi mesela bisiklet kullanmayla ilgili bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
İlk bisiklet kullanmaya başlayan ayağını yere koyar, süremez, pedala basamaz, direkt karşıya bakmaz çünkü. Çünkü o otokontrol yoktur.
Evet. Evet.
Ama zamanla o dengeyi sağladığında işte öndeki düşünmeyle arkadaki korku, hisler, ben bunu yapıyorum, sevinçler, neşeler birleşince ortaya yazıyor alışkanlığı ve alışkanlık olarak oluşturuyor.
Ortada birleşiyor. Hımm.
Bu güzel bir alışkanlık.
Mükemmel.
Bakın biz ondan sonra öğrendikten sonra artık ne pedala bakarız, ne yanımıza, ne sağımıza, ne solumuza. Direkt karşıya bakarız ve sadece pedal çeviririz. Rüzgarın akışına kendimizi bırakırız ve o anın tadını çıkartırız. Güzel bir alışkanlıktır bu.